yirminci yüzyılın başlarında Adolf Hitler iktidara gelmeden önce bile Avrupa'nın bazı bölgelerinde antisemitizm yayılmaktaydı. Daha sonra Hitler, Kavgam adlı kitabında Nazi ideolojisinin temellerini anlatarak Yahudilere yönelik nefret söylemleri geliştirdi. Bu düşünce sonunda modern tarihin en karanlık dönemlerinden birine, Holokost'a, yani milyonlarca Yahudinin öldürüldüğü soykırıma yol açtı. Ancak Yahudi halkının hikayesi yirminci yüzyıldan çok daha öncesine dayanır. Bu, sürgün, inanç ve kimlik arayışının uzun bir hikayesidir. M Ö beş yüz seksen altı yılında Yahuda Krallığı, Babil Kralı ikinci Nebukadnezar tarafından fethedildi. Kudüs'teki birinci tapınak yıkıldı ve halkın büyük bölümü Babil'e sürgün edildi. Bu olay, Yahudi tarihinin en önemli kırılma noktalarından biri olarak kabul edilir. Yüzyıllar boyunca Yahudiler, sürgünlerde ve dağılmış halde yaşamalarına rağmen inançlarını ve geleneklerini korudular. Tanah adı verilen kutsal metinler, ki bunun en önemli bölümü Tevrat'tır, sadece Yahudi inancının değil, daha sonra gelen diğer İbrahim'i dinlerin de temelini oluşturdu. Bu metinlerde yer alan Tanrı tarafından seçilmiş halk ifadeleri, tarih boyunca farklı şekillerde yorumlandı. Bazıları bunu ruhsal anlamda, bazıları ise ulusal bir kimlik olarak değerlendirdi. Tarih boyunca Yahudi toplulukları dönem dönem refah, dönem dönemde baskı ve sürgün yaşadı. Bazı bölgelerde ticaret, bilim ve sanat alanlarında önemli katkılar sundular. Bazı yerlerde ise dışlandılar. Roma döneminde Yahudi halkı ile imparatorluk arasındaki gerginlikler arttı. M S yetmiş yılında Kudüs'teki ikinci tapınak yıkıldı ve büyük bir sürgün daha yaşandı. Bu olay, Yahudi diasporasının başlangıcı olarak bilinir. Yüzyıllar sonra İslam'ın yükselişi döneminde Yahudi kabileleri Arap Yarımadası'nda, özellikle Medine çevresinde yaşıyorlardı. O dönemde farklı inançlara sahip topluluklar arasında hem işbirliği hem de çatışmalar yaşandı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Yahudiler genel olarak huzurlu bir yaşam sürdürdüler ve dinlerini özgürce yaşayabildiler. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Avrupa'da yaşayan bazı Yahudiler arasında yeni bir fikir doğdu: Siyonizm. Bu hareketin öncüsü Theodor Herzl, Yahudi halkının kendi ulusal yurduna sahip olması gerektiğini savunuyordu. Ona göre bu topraklar atalarının yaşadığı Filistin bölgesinde olmalıydı.
bin sekiz yüz doksan yedi yılında İsviçre'nin Basel kentinde toplanan birinci Siyonist Kongre bu hedefi resmen ilan etti. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Britanya, Filistin'i Osmanlı'dan aldı ve bin dokuz yüz on yedide yayımlanan Balfour Deklarasyonu ile bölgede bir Yahudi ulusal yurdu kurulmasına destek verdi. İkinci Dünya Savaşı ve Holokost sonrası milyonlarca Yahudinin hayatını kaybetmesi dünyada büyük yankı uyandırdı. Bu trajedi, Yahudi halkının kendi devletine sahip olması fikrini güçlendirdi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti'nin kurulduğu ilan edildi. Bu olay, hem Siyonist hareketin amacına ulaşması hem de bölgedeki Arap nüfusuyla başlayan yeni çatışmaların başlangıcı oldu. Bugün İsrail-Filistin meselesi, modern dünyanın en karmaşık siyasi ve insani sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Tüm bu tarihi süreci anlamak, bölgedeki dinamikleri ve yaşananların kökenini kavramak açısından büyük önem taşır.